Evet, selamlar herkese. Yeni bir video tekrar birlikteyiz. Burada yeni bir bes sözleşmesi açarken dikkat etmeniz gereken en önemli noktalara değindiğimiz bir video olacak. Bireysel emeklilik sözleşmesi açmadan önce bu dosyaları mutlaka incelemenizi tavsiye ederim. Şimdi öncesinde biz burada ne paylaşıyorduk? Yönetim gider kesintisi ödemeden bes başlatabileceğiniz emeklilik şirketleri ve minimum aylık ödemeler gibi daha böyle abaküs kıvamında basitçe en önemli konulardan bir tanesinin yönetim gider kesintisi olduğunu söylüyorduk. Hala da aynı fikirdeyim. Yönetim gider kesintisi ödemek yerine ilk beş yılda yönetim gider kesintisi ödemediğiniz bir plan seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra da bir takım yan farklılıklar, özellikler olabiliyor sözleşmelerde. Şimdi biraz da bunlara bakalım. Sizler için hazırlanmış bir emeklilik planları Excel dosyası var. Burada bütün emeklilik şirketlerinin planlarının özelliklerine hep birlikte bakabileceğimiz bir Excel dosyası. Bunu açıkçası açık kaynaklardan buldum. Ben kendim hazırladığım bir şey değil. Ee, kim olduğunu da bilmediğim için doğrudan izin alamadım ama e, eğer bu videoyu izlerse ve ben hazırladım bunu hocam diyorsa kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Belki izni olmadan kullanmış olduk ama zaten e, internetten ulaşılabilen bir dosya esasında bu. Herkese açık biçimde yapılmış, düzenlenmiş bir dosya. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz bizler yatırımcı olarak? Bir defa emeklilik şirketini seçerken diyelim ki Anadolu Hayat dedik. Anadolu Hayat'ta yönetim gider kesintisi olmayan bir plan olsun istiyoruz. Dolayısıyla burada ilk sütunda planların isimleri var. Şurada da başlangıçtaki katkı payları var. Yani başlangıçta ne kadar ödeyeceğinizle alakalı T S K mensupları, işte eczacılar için, bütün çiftçiler için bütün planlar burada yazılmış vaziyette. Başlangıç tutarı sıfır olacak. Onu seçiyoruz. Daha sonra aylık katkı payı tutarından bahsediyor. Yani ayda ne kadar ödeyeceğimiz ve peşin giriş aidatı, genelde bunlar ertelenmiş oluyor ve erken çıkış yaptığınız takdirde yönetim gider kesintisi ne kadar uygulanacak, erken çıkışta ödenecek giriş aidatı, daha doğrusu bu ertelenmiş oluyor. Katkı payından yönetim gider kesintisi yapılıp yapılmadığı gibi, ara verme kesintisinin olup olmadığı gibi ve bunun yanında en sonda da ekstra net, ne, ne şekilde e, kampanyalar var. Mesela burada Anadolu Hayat'ın e, iş kültürü yayınlarında kitap alırken yüzde otuzluk bir indirimi oluyormuş. Kimisinin online check-up'ı var. Buradan dosyadan artık detaylı olarak buna bakabilirsiniz. E, kendi planınızı seçmeden önce. E, diyelim ki bunu seçtiniz. Hocam başka neye dikkat edeceğiz? Birinci kriter yönetim gider kesintisinin olmamasıydı.
Bunu seçtiniz ya da hocam benim bütçeme uygun değil, dolayısıyla yönetim gider kesintili bir planda seçebilir miyim? Evet, seçmelisiniz. E, bu B E S başlatmanızı engel değil. Zaten beşinci yıldan sonra bu kesinti tamamen bitmiş oluyor. Bunun yanında ertelenmiş işte, e, aidatlar var, giriş aidatları. Bunlar e, eğer sözleşmeyi erken sonlandırırsanız gerçekleşen konular. Ben açıkçası erken sonlandıracaksanız bir bes sözleşmesi başlatmanızı istemem. Yeni bir bes sözleşmesi başlatın. Küçük küçük birikmeye devam etsin. Onu emekliliğe kadar götürün ya da işte ciddi bir birikim olana kadar götürün. Anca o zaman çıkmayı ya da kesinti yapmayı düşünün. Bunun yanında son olarak da belki de en önemli konulardan bir tanesi yönetim gider kesintisi haricinde bir de devlet katkısı fonunu nasıl yönettiğine mutlaka bakın. Yani ne demek istiyorum? Şimdi biz Anadolu Hayat'tan bir sözleşme başlattığımızda ve aylık yüz lira buraya katkı payı ödemeye başladığımızda devlet de bize otuz lira veriyor. Bu yüz lirayı, yani kendi ödediğimiz yüz lirayı biz kendi seçtiğimiz fonlarda değerlendiriyoruz. Ama otuz lirayı maalesef devletin seçtiği sınırlar içerisinde değerlendiriliyor ama neticede bu para da bizim paramız, yani bize taahhüt edilmiş bir para ve dolayısıyla iyi yönetilmesi de son derece önemli. Şimdi burada devlet katkısı fonları arasında bir yıllık bir sıralama yaptığımda en iyi şirketle en kötü şirket arasında aşağı yukarı yüzde yirmilik bir getiri farkı var. Yani Anadolu Hayat'ı seçenlerin o yüz liraya otuz lirası yüzde yirmi daha iyi değerlendirilmiş sadece bir senede, ama F I B A'yı seçenlerin maalesef geride kaldığını görüyoruz. Dolayısıyla burada bir yıllık perspektife neden bakıyorum? Burada bir e, mevzuat değişikliği oldu ve aslında farklar o zaman açılmaya başladı. Daha öncesinde çok fark yoktu. Yani beş yıla gelirsek belki burada beş yılda işte yüzde yüzlük bir fark var ama bu iki bin yirmi üçün Şubat'ında değişti. Yani iki bin yirmi sekiz geldiğinde buradaki fark çok daha açılmış olabilir. O yüzden lütfen son bir yıllık perspektifle bakalım ya da iki bin yirmi üç Şubat'tan bu yana bakalım. Burada e, öne çıkan e, ya da en azından standardı yakalayan emeklilik şirketlerini seçmeye çalışalım. Aksi halde oradaki otuz lirada bizim paramız, o da çöpe gitmiş olacak. Buradaki Excel dosyasını videonun altındaki linkten e, bulabileceksiniz. Açıklama kısmından ulaşabileceksiniz. Bunu paylaşacağım. Bunun haricinde de kafanıza takılan soruları lütfen bizlere ulaştırmayı unutmayın ve işte bugünlük de bu kadardı.